Evet, canlıya girdim babam. Evet, bugün 28 Mart 2021. Babamı gezdiriyorum biraz. Babam, oturacaksın mı? Ne yapıyorsun? Ha, oturacak mı? Gel şurada oturalım o zaman. Bak, otur, oturma yeri var. Gel. Yoruldu mu biraz baba? Yavaş yavaş otur baba. Mesafe, onu tutma, onu tutma. Gel şurada otur baba.
Mesafe var.
Ha, orada mesafe muhabbetine. Baba ne diyorsun? Babamı belinden ameliyat olduğundan beri 2 ayda bir, bir ayda bir anca yürüyor. Yürümek de dışarı da çıkmak istemiyor. İyi, çok şükür.